Arkadaşlar Pelin böyle bir paket yapmış. Hediye paketi. Senin için yaptım dedi ve getirdi. İçinde ne var bilmiyorum. Böyle yılbaşı temalı. Hemen bakıyoruz. Bakıyorum şimdi. Aa, arkadaşlar şöyle çok güzel Pelin yazan bir anahtarlık var. Harika bir şey. Buna bayıldım. Başka ne varmış? Aa, çam ağacı böyle ve kalem. Küçük, çok da severim. Her rengi var arkadaşlar. Düşme lütfen, düşme. Şöyle her rengi var. Ama çok güzelmiş. Bir şey daha gördüm. Evet, şöyle bir şapkalı, şöyle bir baskı var arkadaşlar. Tabii elime olmuyor da ayrı mesele. Mor renkli ve çok güzel. Bir de şöyle bir paket gördüm arkadaşlar. Bir oyuncak paketi ama içinde de şöyle bir soru işaretleri var. Bakalım. Hii, arkadaşlar çok güzel. Şöyle kromili çok güzel bir figür. Harika, beğendim ben bunu. Teşekkür ederim Pelin.